Gençler hoş geldiniz. Sen şimdi bir önceki derste mini testi çözdün değil mi? Mini testte eğer yapamadığın soru varsa yorumlara yaz. Bekliyorum. Çözüm videolarını atacağım, tamam mı o şekilde? Şimdi geliyoruz kareköklü ifadenin a kök b şeklinde yazımına bak. Burası çok önemli. Gerçekten burası çok önemli. Ee, bütün sorularımızı neredeyse diğer ilerleyen konularda bunların sayesinde yapacağız. Bak şimdi. Bak biz kök kırk sekizi direkt konuya başlayayım gel. Biz kök kırk sekizi şu an dışarı çıkartamıyoruz, öyle değil mi? kırk sekiz çıkmıyor. Ama kırk sekizi bir yere kadar çıkartabiliriz. Peki nasıl? kırk sekizin içerisinde bir tam kare çarpan arıyorum. on altı çarpı üç diyeyim ben. Tamam mı? E buradan on altı dışarı ne diye çıkar? dört. üç çıkar mı? Çıkmaz. üç de içeride kalır. Yani dört kök üç olarak bu noktaya kadar çıkartabilirim. Anlaştık mı? Gel örneklerden yapalım bak. Aşağıdaki ifadeleri a kök b şeklinde yazınız diyor. Şimdi kök on iki. Evet dışarı çıkmıyor ama bir yere kadar çıkartabiliriz. Şöyle diyelim. on iki yerine biz dört çarpı üç diyelim. Tamam mı? Yani kök içerisinde dört çarpı üç olsun. E dört dışarı ne diye çıkar? iki diye çıkar. üç çıkar mı? Çıkmaz. iki kök üç olarak kalır bu. Tamam. Yani kök on iki eşittir iki kök üçmüş o zaman. Anlaştık mı? Mesela bak. B'ye bakalım. seksen. Hocam nasıl yapacağımı anlayamıyorum. Hangi sayının çarpımı şeklinde yapacağımı anlayamıyorum. Bak sonunda sıfır var. Bu beşe bölünür değil mi? Bir beşe bölsene sekseni, on altı gelir zaten. Yani bu aslında on altı çarpı beşmiş. Tamam. Bu şekilde bölme oyunlarıyla da bulabilirsin, merak etme. E on altı dışarı ne diye çıkar? dört diye çıkar. beş çıkar mı? Çıkmaz. Bu dört kök beş olarak kalır. Tamam. Hatta gel notunu al. seksene on altı çarpı beş demeyi öğrenmen lazım. Tamam mı? Çok işimize yarayacak. Bunların notlarını da al. Anlaştık. Gelelim C'ye. yüz yirmi beş. E beşe bölsen zaten bu yirmi beş çarpı beş değil mi? Kök içerisinde yirmi beş çarpı beş. E buradan yirmi beş ne diye çıkar? beş diye çıkar. Şuradaki beş çıkar mı? Hayır, o kalır. beş kök beşmiş bu. Anlaştık mı? Güzel. kırk beş. Bak bunu da bir beşe bölmeyi denesen. beşe bölünüyor ya, bir deneyelim. dokuz çarpı beş değil mi bu? Çok iyi. E dokuz dışarı ne diye çıkar? üç diye çıkar. beş çıkar mı? Çıkmaz. üç kök beş olarak kalacak. Tamam. Gelelim gelelim elli dörde mesela. elli dört. Şöyle yapalım. E dokuz çarpı altı değil mi bu? Düşünelim. Tamam. altı kere dokuz elli dörttü. E dokuz dışarı ne diye çıkar? üç diye çıkar. altı çıkar mı? Çıkmaz. O zaman kök altıyı şöyle yazalım biz. üç kök altıymış yani bu. yetmiş iki. Bak çok basit. otuz altı çarpı iki değil mi ya bu? Değil mi? otuz altı dışarı ne diye çıkar? altı diye çıkar. iki çıkmaz. altı kök ikiymiş bunun cevabı. Anlaştık mı?
Çok iyi. Bak zaten hani belli bir yerden sonra bu sayılara alışacaksın. Tamam mı? Mesela doksan dokuz kendini zaten belli ediyor bu. Diyor ki ben diyor dokuz çarpı on birim diyor. dokuz dışarı çıkar üç diye, on bir çıkamaz. üç kök on bir olarak kalır bu. Tamam. Mesela altmış üç. Bu da aynı şekilde bak. dokuz çarpı yedi değil mi? Kök içerisinde dokuz çarpı yedi. E dokuz dışarı çıkar üç diye. yedi çıkmaz. üç kök yedi bu da. Tamam. O zaman sana şu satırı ben ödev olarak bırakıyorum. I, I, J, K satırları, tamam mı? Pardon, sütunları senin için ödev. Bunları kendin ediniyorsun. Umarım anlaşmışızdır. Umarım iyi gidiyoruzdur. Ben sana örnekleri yaptım. Şimdi gel bak biraz da örnekler üzerinden anlatayım. Aşağıdaki harflerin yerine gelecek sayıları bulunuz diyor. Şimdi kök on iki diyor bir şekilde çıkartmış. A kök üç yapmış. E zaten biz bunu iki kök üç olarak çıkartmamış mıydık? O zaman A dediğimiz şey iki idi değil mi? Çünkü dört çarpı üç dersin sen buna. dört dışarı çıkar iki diye iki kök üçtü değil mi? Bir önceki sayfada yapmıştık. Gelelim on sekize. E on sekiz dokuz çarpı iki değil miydi? Evet. E dokuz ne diye çıkıyordu dışarı? üç diye. O zaman üç kök iki idi bu. B'ye iki dedik. yetmiş ikiye ne dedik biz? otuz altı çarpı iki dedik. otuz altı çıkıyordu altı diye. iki kalıyordu. altı kök iki değil mi? Tamam. Şimdi on sekize bakalım. on sekizi bir daha mı yazmışız? Ha. Şöyle yazmışız. Neyse. on sekiz neydi? dokuz çarpı iki idi. Değil mi? dokuz dışarı çıkıyordu üç diye. üç kök iki idi yani. Tamam, o zaman D'miz üç olacak. yirmiye bakalım. yirmi dört çarpı beş değil mi? E dört dışarı çıkar iki diye. iki kök beştir bu da, o zaman E dediğimiz sayı da ikidir. Tamam. Güzel. Şimdi bal küpü bilgi. Bak burası önemli. Üslü ifadelerin karekökü alınırken üst ikiye bölünür diyor. Mesela kök içerisinde a üzeri dört. Nasıl dışarı çıkartacaksın? Şöyle. Üstümüz kaç? dört. ikiye bölersin bunu. A üzeri iki. Tamam. Şimdi şunu yapalım. Adım adım yapalım bak. yirmi yedi. Önce bir yirmi yediyi çıkartalım. yirmi yediye biz dokuz çarpı üç dersek. Tamam mı? dokuz dışarı üç diye çıkar. Şu üç çıkmaz. üç kök üç olarak yirmi yediyi hallettik. A kare üstünü ikiye böleceksin. O zaman A üzeri bir diye çıkacak. B üzeri dört üstünü ikiye böleceksin. Bu da B üzeri iki diye çıkacak. Yani günün sonunda bizim ifademiz şu olmuş olacak. Gelelim şunu yapalım. Sırasıyla önce bir on sekizi çıkartalım. dokuz çarpı iki desek üç kök iki değil mi? Şimdi x üzeri beşi çıkartalım bak. Yalnız bizim üstümüz ikiye bölünmüyor ya. O zaman şöyle yapabilirsin bak. Bu x üzeri beşi x üzeri dört çarpı x üzeri bir diye yazalım. Tamam mı? Şimdi böyle devam edelim. E, x üzeri dördü çıkartırız şimdi biz x kare diye. Tamam mı? Y üzeri dördü de çıkartırız biz y kare diye. Yalnız içerideki şu x kalmış olacak. Tamam. Bizim çıkmış hali de o zaman bu olmuş olacak. Anlaştık mı?
Gelelim. Evet. Şimdi tam tersini yapacağız. A kök B ifadesinde katsayı karesi alınarak karekökün içine girebilir diyor. Mesela bak örneklerden anlatayım. Örneğin üç kök yedi var değil mi elimizde? Bizim buradaki üç içeriye karesi alınarak girer. E, karesini alırsan dokuz diye girer. Tamam mı? Yani dokuz çarpı yedi olur. O zaman bu da altmış üçtür. Anlaştık. Yani bir önceki etkinlikte yaptığımızın tam tersini yapıyoruz şimdi farkındaysan. Mesela bak iki kök beş. Bu iki içeriye karesi alınarak girer. Yani dört olarak girer. Yanında bir de beş vardı. dört çarpı beş. Yani kök içerisinde yirmiymiş bu aslında. Anlaştık. Bak beşe bakalım. Şimdi bu beş içeriye karesi alınarak girer. Yani yirmi beş olarak girecek. E burada iki ile çarpıyoruz bir de. Yani kök elli mi yaptı? Tamam. Hmm. D'ye bakalım bak. İçeride şimdi bir eksi var. Eksi varsa hiç kafanı karıştırmasın. Eksi yokmuş gibi davransan. Eksi karekökün içine asla girmez. Bunu sakın unutma. Şimdi üçü bir içeri alalım biz. üçü ne diye içeri alırız? dokuz diye alırız değil mi? Karesini alıyoruz. Yani dokuz çarpı ikiden kök on sekiz mi? Güzel. E bir de bizim şu eksi vardı başta. Onu da ekleyelim. Yani eksi kök on sekiz. Unutma, eksi karekökün içine asla girmez. Tamam. altıya bakalım. altıyı ne diye alacağız içeri? Karesini yani otuz altı olarak alacağız. E bir de iki ile çarpıyorsun. Tamam. Ne yaptı? otuz altı çarpı ikiden kök yetmiş iki olmuş oldu. Güzel. O zaman diğerlerini ben sana artık ödev olarak bırakıyorum. Tamam mı? Bu bölümü kendin bir tamamlıyorsun. Sakın unutma. Lütfen tamamla. Öyle geç. Şimdi durdur, tamamla. Gelelim altıncı soruya. Ben artık altıncı sorudayım. Aşağıda bir dikdörtgenin kenar uzunlukları verilmiştir. Buna göre A artı B ifadesi kaça eşittir diyor. Şimdi bu dikdörtgense karşılıklı kenarlar birbirine eşit olacak. Şimdi bizim bu üç kök beş. Şuradaki üçü içeri alalım. Nasıl alacağız? Karesini alarak, yani dokuz olarak. Yani kök içerisinde dokuz çarpı beş. O da kök kırk beş mi yaptı? Tamam. E kök A eşittir kök kırk beş ise o zaman A dediğimiz sayı bizim kırk beş. Aynı şekilde B'yi de bulalım. ikiyi içeri alalım. dört diye alınır değil mi? Karesini alacağız. İçinde de beş ile çarptın. Kök yirmi miymiş bu? O zaman B de yirmidir. Tamam. E bunların toplamını soruyordu bize. A artı B o zaman altmış beş olarak bulmuş oluruz. Evet, evet, evet. Hı. Şurada bir beşinci soru varmış. Bak buraya atlamışız. Hemen yapalım. Hatta bunu sana ödev vereyim ya. Atlamamışız ha. Ben bunu sana ödev veriyorum, tamam mı? <laughs> Bunu yaparsın. Birbirine eşit olanları birbiriyle eşleştireceksin. Tamam. Evet.
Bakalım nasıl gidiyor? Dinliyorsun değil mi? Elinde telefon vesaire bir şey yok. Bendesin, beni dinliyorsun. Yavaş yavaş anlatmaya çalışıyorum. Sade sade yapıyoruz, tamam mı? Şimdi seninle kareköklü sayılarda sıralama yapacağız. Bak burası da çok önemli. Yine L G S'de çok fazla sorunun, çok fazla konunun geldiği bir yer. Hadi bakalım şurayı da yapalım, sonra devam edelim. Kareköklü sayılarda sıralama yaparken öncelikle katsayı karekökün içerisine alınır. Karekökün içindeki sayı büyük olan daha büyüktür. Mantık olarak öyledir. Mesela bak. iki kök beş, üç kök iki, beş kök üç. Hadi bunları bir sıralayalım. Şimdi bunları sıralamak için öncelikle bizim katsayıları içeri almamız lazım. Bu şekilde sıralayamayız. Hemen yapacağımız olay şu. ikiyi içeri al dört diye. Yani bu kök yirmi mi aslında? Bak artık hızlı hızlı yapıyorum. Bu da kök on sekiz mi? Bu da kök yetmiş beş değil mi? beşi içeri aldık. E şimdi bunu artık sıralayabiliriz. Küçükten büyüğe mi? Evet, küçükten büyüğe sıralayalım. En küçükleri kimdir? Kök on sekiz yani üç kök iki. Küçüktür kök yirmi yani iki kök beş. Küçüktür kök yetmiş beş yani beş kök üç. Anlaştık mı? Cevabımız da budur. Bak gel B'yi de ben yapıyorum. Hemen ne yapacaksın? dördü bir içeri alalım. on altı diye üç ile çarptık. Kök kırk sekiz bu. Hızlı hızlı yapıyorum artık, bu kök kırk beş değil mi? Bu da kök elli. E artık sıralayabiliriz bunları. En küçükleri kimdir? Kök kırk beş yani üç kök beş. Küçüktür. Sonra kök kırk sekiz yani dört kök üç. Küçüktür kök elli yani beş kök iki. Tamam. Bu şekilde yapabilirsin. Diğerlerini sana ödev olarak bırakıyorum. Şu negatiflerden bir tanesini yapmamı istersen eğer negatiflerden yapalım. Hadi bakalım. Şunu yapayım. Bu eksi kök kırk dörttür değil mi? Eksiyi içeri almıyoruz. Eksi duruyordu. Bu da eksi kök doksan altı idi. Bu da eksi kök yetmiş beşti. Tamam. Şimdi eksili sayılarda sıralarken aynı şekilde, yani en büyük olan aslında en küçüğüdür değil mi? En küçüğü o zaman kim olacak? Eksi kök doksan altı. Sonra eksi kök yetmiş beş. Çünkü bunlar negatif sayılar, dikkat et. Sonra kim var? Eksi kök kırk dört. Tamam. Tam tersini yapmış olacaksın. Anlaştık mı? Umarım anlaşmışızdır. Evet, bir etkinliğimiz var. Bu etkinliğin tamamını sana ödev olarak veriyorum. Tamam mı? Ne yapacaksın? Olay şu aslında. Bunları küçüktür, büyüktür ya da eşittir koyacakmışız. E kök yedi kök sekizden küçüktür. Öyle değil mi? dört kök iki, beş kök iki. E zaten bunları içeri almana gerek yok. Bak ikisinde de kök iki var ya. E dört kök iki de olarak beş kök ikiden daha küçüktür. Şimdi üç kök yedi, üç kök iki. Şöyle yapalım. Hani içeri alırsan ne olur? üçü içeri aldın dokuz diye kök altmış üç. üçü içeri aldın dokuz diye yine kök on sekiz. Daha büyük olmuş oldu, öyle değil mi? Evet. Diğerlerini ben sana ödev olarak bırakıyorum. Tamam. Hadi bakalım. Geldik üçüncü soruya.
Aşağıda üç farklı boyutta küpler verilmiştir. Buna göre bu küplerin ayrıt uzunlukları aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diyor bize. Bak şimdi. Bizim kırmızı küpümüz en küçük olanı, mavi, ortanca, mor da en büyük olanı. Şıklar buna göre olmalı. Hemen bakalım bak. A şıkkını denersek eğer kıyaslayalım. dördü içeri alalım. Bu kök otuz iki mi? Tamam. E zaten bak patladı bile. Çünkü kırmızının mordan küçük olması lazımdı. Kırmızı kök otuz iki, mor kök yirmi. Bu olmaz. Daha büyük oldu. Hemen B şıkkına bakalım. Bu kök sekiz değil mi? Bu dört. Yani aslında bu kök on altıdır. Bunu da böyle yorumlayalım. Bu da kök on beş. E şimdi bak burada da mavi mordan daha büyük oldu. Ama tam tersi olması lazım. Mavinin daha küçük olması lazım. C'ye bakalım. beşi içeri alırsak bu kök ellidir. sekiz var. Bu sekiz aslında kök altmış dörttür, öyle değil mi? Bir de dört kök beş var. dördü içeri alalım on altı diye. beş ile çarpalım kök seksen. Çok iyi. Sırayla hepsi küçükten büyüğe oldu mu? Evet oldu. O zaman C şıkkımız bizim için olabilirmiş. Tamam mı? D şıkkında dene, olmadığını göreceksin. Gelelim dördüncü sorumuza. Aşağıda kısa kenar uzunluğu bir metre olan özdeş dikdörtgenlerle oluşturulmuş bir oyun alanı verilmiştir. Kırmızı çizgiyle gösterilen kısım başlangıç noktasıdır. Yukarıda başlangıç noktasından atılan bir taşın konumu gösterilmiştir. Buna göre taşın başlangıç noktasına olan uzaklığı aşağıdakilerden hangisi olabilir diye soruyor bize. Şimdi bak bu tarz sorular L G S'de çok karşına çıkar. Lütfen bunu olabildiğince mantığını anlamaya çalışalım. Bak bizim taşımızın başlangıç noktasına göre uzaklığı bir kere dört metre var. Yani dörtten büyük bir şey ama beşten de küçük bir şey değil mi? Yani dört ile beş arasında bir şey arıyorum ben. Tamam. Olayımız buydu. dört ile beş arasında olacak bizim uzaklığımız. Hemen bakalım. Kök yirmi beş bu zaten direkt beşe eşit olmaz. Şimdi üçü içeri alalım. Kök on sekiz değil mi? E peki kök on sekiz dört ile beş arasında mı? Evet. Zaten kök on altı ile kök yirmi beş arasında, yani dört ile beş arasında bu olabilir. iki kök yediyi içeri alırsam bu kök yirmi sekiz değil midir? E kök yirmi beşten büyük, yani beşten büyüktür bu. üç kök üç de zaten kök yirmi yedidir. Bu da beşten daha büyüktür. O zaman doğru cevabımız sadece B seçeneği zaten. Evet, beşinci sorumuzla devam ediyoruz. A bir doğal sayı olmak üzere kaç farklı A doğal sayısı vardır diyor bize. iki kök beş, dört kök beş vesaire vesaire. Bak buradaki katsayıları bir içeri alalım. ikiyi içeri alalım dört diye. Yani aslında bu kök yirmidir. Kök yirmi küçüktür A. dördü içeri alırsak kök seksen değil mi? E bunlardan yaptık biz aslında. Kök yirmi ile kök seksen arasındaki doğal sayılar. E kök yirmi beş vardır. Yani beş. E kök otuz altı vardır yani altı.
E, kök kırk dokuz vardır yani yedi. Bir de kök altmış dört vardır yani sekiz. Peki dokuz var mı? Hayır, dokuz yok. O kök seksen birdir. Olamaz. Kaç farklı doğal sayı var? dört tane. Tamam. Bu kadar basit. Gelelim altıncı soruya. Aşağıda üç farklı uzunluktaki çubukların uzunlukları verilmiştir. Mavi çubuğun uzunluğunun santim cinsinden değerinin doğal sayı olduğu bilindiğine göre mavi çubuğun alabileceği değerlerin toplamı kaçtır diyor. Bak. Mavi bunların tam ortasında değil mi? iki kök beş yani kök yirmi değil mi? Artık hızlı hızlı yapabiliyoruz. Şurada da mavimiz var, soru işaretiyle yazayım ben onu. dört kök üçte dördü içeri alalım. on altı diye üç ile çarpalım. Kök kırk sekiz. Yani kök yirmi ile kök kırk sekiz arasındaki doğal sayılara bakacağız. E, kök yirmi beş var. Yani beş. Kök otuz altı var. Yani altı. Peki kök kırk dokuz var mı? yedi. Hayır, yok. Sadece beş var, altı var. beş de olabilir, altı da olabilir. Bunların toplamını soruyordu bize. Toplamları da zaten on birdir. Güzel. Evet, artık mini testteyiz. Sevgili gençler, mini test sizin için bir ödevdir, tamam mı? Mini testi yapıyorsunuz. Yaptığımız soruları benzer sorular zaten bunlar. Güzel. Mini testi hemen hiç bekletmeden yapmanı istiyorum. Cevaplarını kontrol ediyorsun. Eğer anlamadığın ya da yanlış yaptığın sorular varsa yoruma yazıyorsun. Ben de sana çözüm videolarını atmış oluyorum. Anlaştık mı? Önce sen çözeceksin, sonra çözüm videoları gelecek bunların. Şimdi o zaman kareköklü ifadeleri çarpmaya başlayacağız. Bir sonraki videoda çarpma işlemiyle görüşmek üzere. Sen ödevini yap, çarpmaya geri gel. Hadi görüşürüz.